Merhabalar sevgili Koç burcu, umarım iyisinizdir. Güneş, ay ve yükselen burcu Koç olan arkadaşım, hoş geldiniz. Kanalıma, videoma, değerli dostum, değerli arkadaşım. Evet, 4 Kasım haftası için bu videoyu çekiyorum. Size özel yorumlayacağım. Şu an sizin yapmanız gereken sadece niyet etmek değerli Koç burcu. Dilerseniz bu videoyu beğenerek, kanalıma abone olarak, ücretsizdir abone olmak. Dilerseniz yorum yaparak da ya da sonuna kadar da izleyerek videoma destek olabilirsiniz. Eğer maddi destek sağlamak isterseniz de kanalıma süper teşekkür satın alabilir, katıl butonundan kanal üyeliği alabilirsiniz. Evet değerli dostum, değerli arkadaşım, Koç burcu için niyetlendim. Evet, dileğiniz tutmuş, niyetiniz tutmuş sevgili Koç. Evet, sizler de görün lütfen falınızı. Evet, değerli Koç burcu. Yüz çıkmış ama insan yüzü, böyle tanıdığınız ya da tanımadığınız bir kişi bu kişi. Parlak bir yüz ama. O kişiden gelecek bir iyiliği aslında gösteriyor bu sembol. Ruhsal olarak aslında sizi güçlendirecek bir kişi, psikolojik olarak da sizi iyileştirecek bir insanla tanışacaksınız bu hafta. Onun görüşlerini alıyorsunuz. Maddi olarak da güçlüsün, parayı elinde tutuyorsun, gücü elinde tutuyorsun. Ama şu an para kazanmak için bir mücadele veriyorsunuz ama bu hafta bu kadar çok mücadele vermenize gerek yok. Sadece akışa bırakın lütfen. Zaten para size gelecek. Siz bir şeyleri zorladığınız zaman, özellikle bu hafta çok fazla parayı, para meselelerini, borçlarınızı, maddiyatı çok zorlarsanız o sizden daha da uzaklaşabilir ya da beklediğiniz bir para siz zorlarsanız daha da gecikir size gelmesi. Ama böyle bir işinize gelen bir para var. Bu para da bayağı yüklü bir para. Sevgili Koç burcu, eşiniz ve eşinizin ailesiyle ilgili bu hafta belki de şu an bilginiz de olmayabilir, eşinizin ailesinin mal varlığı ile ilgili bu hafta bilginiz olacak. Oldukça şaşıracaksınız aslında.
Yani evinizden uzaklaşmayı falan mı düşünüyorsunuz? Evinizi mi değiştirmeye çalışıyorsunuz sevgili Koç burcu? Evin içinde bir karışıklık var. Hane içerisinde belki ailevi bir mesele de olabilir. Bir uzaklaşmak isteyeceksiniz diye yalnız uzaklaşacaksınız ya da ailenizle birlikte bir başka bir yere taşınma durumu, başka bir yere yerleşme durumu gerçekleşebilir. Hane içerisindeki karışıklık daha çok dışarıdan olan, yani sizin ailenizle ilgili değil de dışarıda olan, ailenizin dışında olan kişilerden kaynaklı bunlar. Komşularınız ya da yakınlarınız ya da arkadaşlarınız olabilir. Onların aile içerisindeki sorunları büyütmelerinden, onların yüzünden kaynaklanıyor. Bir uzaklaşacaksınız. Belki de kafanızı dinlemek için birkaç günü de olsa tamamen o evden uzaklaşmak isteyeceksiniz. Hakkınız olan da bir ev var aslında. Sevgili Koç burcu, çok mücadele vermişsiniz bu evle ilgili ama arada bırakmışsınız, artık olmuyor demişsiniz. Çok da üzerinde durmamışsınız. Ama eğer resmi kanallara başvurduysanız ya da hukuka başvurduysanız, mahkemeye ya da dava açtıysanız bununla ilgili resmi bir yerde de size güzel bir haber var. Eğer hakkınızı aradıysanız bu hak size bu hafta verilecek, bir sonuç alacaksınız buradan. Hakkınız olanı alacaksınız aslında. Ya da bu hafta dava açacaksınız eğer de hala dava açmadıysanız. Çünkü hukuki bir mesele dönüşüyor bu durum ve resmi kanallarla halledeceksiniz. Aşk sizi buluyor zaten sevgili Koç burcu. Aşk zaten sizinle, sizi bulacak. Merak etmeyin. Sizin hiçbir şey yapmanıza gerek yok aslında. Şu an o kişi sizi düşünüyor zaten ve bu hafta harekete geçecek. Ama ailesine düşkün birisi bu kişi. Çok fazla ailesiyle iç içe yaşıyor ya da ailesinin evinde kalıyor ama anne babaya ve kardeşlerine çok düşkün birisi. Bu kişi biraz tabii ki ileride size sorun yaşatabilir. Kayıplarınızı bulduğunuz, kayıplarınızı tekrar kazandığınız bir haftaya hazırlanın sevgili Koç burcu. Beklenmedik olaylar gerçekleşecek, bir kaybınızı bulabilirsiniz. Onunla ilgili bir haber alabilirsiniz.
Bakın burada bayrak çıkmış. Resmi bir yerle ilgili bağlantılı bir kişi ya da buradan beklediğiniz bir haber varsa böyle bir haberi bu hafta alıyorsunuz artık. Ve görüşmeye çağrılacaksınız sevgili Koç burcu. Burada devletle olan bir meseleyi çözmek için özellikle kardeşler arasında böyle bir meseleniz mi var? Bu mesele çözülecek, anlaşılacak, anlaşmaya gideceksiniz. Eğer bir iş beklentiniz varsa devlette, resmi bir yerde ya da bir sınava girdiniz, onun sonucunu alacaksınız. Ama bakın büyük bir bina çıkmış. Çok çalışan kişi var içinde. Bu resmi daireye bir giriş yapabilirsiniz. Bir iş başlangıcı yapabilirsiniz. Eğer böyle bir başvurunuz varsa. Şansınız oldukça yüksek. Belki de sınav sonucunu bekliyorsunuz ya da belki de bir atama bekliyorsunuz. O gerçekleşebilir. Bir de teklif var size sevgili Koç burcu. Yani böyle bilgisayar çıkmış ama bu bilgisayarla ilgili bir iş mi yapıyorsunuz ya da bir hobiniz mi? Ya da teknolojiyi mi kullanıyorsunuz? Bununla ilgili size güzel bir haber gelecek. Güzel bir teklif sunulacak. Belki bu zamana kadar çalışmalarınızın karşılığını alamadınız maddi olarak. Onun karşılığını alacağınız bir imza atacaksınız. Karşılıklı anlaşılacak ve bu imza çok kalıcı olacak. Bir sözleşme imzalanıyor. 3 tane evladınız mı var sevgili Koç burcu? Üçüncü evladınızla ilgili çok güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz bu hafta. Güzel haberler alacağınız bir hafta olacak ya da bu evladınızla ilgili sıkıntılarınız varsa eğer bu hafta artık inşallah gelen haberlerle ferahlayacaksınız. Düzeninizi şu an aile düzeninizi, belki iş düzeninizi ya da bilmiyorum sosyal çevrenizi kıskanan insanlar var. Çok fazla kıskanılıyorsun. Bununla ilgili sevgili Koç burcu, hatta kulağınıza da bununla ilgili laflar, sözler gelebilir.
Kendini çok fazla böyle göstermiyorsun ya da göstermediğin bir alandasın. Ya evi kapattın ya da iş yerindesin. Yani böyle çok göz önünde değilsin. Böyle arka taraflarda, perdenin arkasında yer alıyor gibisin. Kendini göstermek, ifade etmekle ilgili bazı sıkıntılarım var. Bu sıkıntılarını aşman için size yardımcı olacak bir arkadaşınız var. Öne çıkmak istiyorsanız bu haftayı değerlendirebilirsiniz. Aslında yeni bir şeyler başlıyor sizin için. Bunu da hissediyor olabilirsiniz. Bu hafta daha derinden hissedeceksiniz. Biraz geleceği görememek herhalde sizi çok fazla korkutuyor. Gelecek kaygıları çok fazla yoğun. Ama suyun akışına bakın kimse müdahale edemiyor. Olan oluyor artık. Engelleriniz kalkacak. Engellemeye çalışanlar kimlerse engelleyemeyecekler. Beklemediğiniz bir kişiden de bir arama alabilirsiniz. Bir mesaj ya da bir telefonla size ulaşacak. Fazlalıklarından kurtuluyorsun sevgili Koç burcu bu hafta. Özellikle fazlalıklarından kurtulduğun için belki de evindeki eşyaları değiştiriyorsun. Yeni bir düzen kuruyorsun. Yeni eşyalar alıyorsun. Belki de gerçek anlamda omuzlarınızda çok fazla yük var. Çok fazla sorumluluk var. O yüklerden kurtuluyorsunuz. Bir arınma yaşıyorsunuz. Sağlığınızı da çok fazla tetiklemiş aslında bu sorumluluklar altında kalmak. Sağlığınızın da aslında iyileştiğini, rahat bir nefes aldığınızı göreceksiniz. Bitmiş dediğiniz bir aşk belki onda bitmemiş olabilir. Bu hafta size bir sürpriz yapabilir bu insan. Duygularınızı göstermekten çekindiğiniz bir kişi var burada. Duygularınızı gösteremiyorsunuz. Kendinizi çok fazla ifade edemiyorsunuz. Anlatmıyorsunuz. Ama bu hafta anlatma kararı alacaksın. Kaybettiğiniz bir davayla ya da kaybettiğinizi zannettiğiniz bir davayla ilgili değişiklik olabilir. Bununla ilgili güzel gelişmeler, olumlu haberler alabilirsiniz. Daha da güçleneceksiniz aslında bu davayla ilgili. Bu hafta alacağınız bir haber ya da bir belge elinize geçebilir. Tekrar bu belge sayesinde aslında ya dava açacaksınız ya da davanın sürecini değiştirebilirsiniz.
Birisi de operasyon geçirecek. İnşallah çok güzel olacak. Şifa bulacak bu insan, kimse operasyon geçirecek. Ameliyat sonrası hemen ayağa kalkacak. Evet sevgili Koç burcu, beğendiniz mi yorumumu? Teşekkür ediyorum efendim dinlediğiniz için, kanalımda olduğunuz için. Dilerseniz her gün horoskop astroloji kahvem Instagram adresinden beni takip edebilirsiniz. Benimle iletişime geçebilirsiniz sevgili Koç burcu. Evet, şu an sizin için bir tarot açılımı yapacağım. Sadece sorunuza odaklanın, sorunuzu düşünün. Başka hiçbir şey düşünmeyin lütfen. Evet değerli Koç burcu. Şu an bir çıkar yol arıyor gibisin. Bir labirentin içerisinde hissediyorsun kendini. Bu labirentin içerisinde kaybolduğunu düşünüyorsun. Yani bir sonuç alamadığını, hep aynı noktaya geldiğini düşünüyorsun. Belki bu niyetinle ilgili. Belki bir hata yapıldı size ya da siz bir hata yaptınız. Bu hatanın telafi edilmesi gerekiyor. Bu labirentten çıkabilmeniz için, niyetinizle ilgili parlama yaşayabilmeniz için, niyetinizi gerçekleştirmeniz için. Aslında bu niyet biraz kadersel bir sürece girmenizi de sağlamış. Bu niyetinizin gerçekleşmesi için, arzu ettiğinize kavuşma şansını yakalamak için affedin sevgili Koç burcu ya da siz bir hata yaptıysanız o kişiyi affedin. Size hata yapıldıysa da o kişi haksızlık yaptığı için pişman şu anda. Sizden af dileyecek bu insan. Bu affetmek, bağışlayıcı olmak, hoş görmekten sonra aslında hayatınızda çok önemli bir sürece gireceksiniz. Bu niyetinizle ilgili güzel gelişmeler olacak. Lütfen geçmişte size ne yapıldıysa yapıldı, artık geçmişi bırakın. Geçmişte yapılan şeyler sizin geleceğinize engel olmasın. Geçmişte yaşanmış bir ilişki belki size çok fazla acı verdi. Artık onu bırakın, size yaşattıklarını o kişinin. Çünkü karşınıza çıkacak olan kişi, yalnızsanız eğer, bir aşk arıyorsanız bu insanı engelliyor. Karşınıza yeni birinin çıkmasına engel oluyor. Geçmişi düşünmek, sürekli geçmişe takılmak. Kendinize iyi bakın efendim. Kanalımda kalın. Hoşça kalın.